Konumuz elektronik posta. İnternet arayıcımıza giriyoruz. E-posta kaydol yazıyoruz. Kaydol Microsoft hesabına tıklıyoruz. Burada bizden adımızı istiyor. Adımızı yazıyoruz. Soyadımızı yazıyoruz. Ta- doğum tarihimizi giriyoruz. Cinsiyetimizi seçiyoruz. Burada mikro e-posta hesap adımızı yazıyoruz. Buradan çeşitli şeyler var. Biz hotmail nokta com kullanacağız. Seçiyoruz. Hesap adımızı yazıyoruz. Yazdım. Par- burada parolamızı yazıyoruz. Parolamızı tekrar giriyoruz. Burada bizden telefon numaramızı istiyor. Telefon numaramızı da yazıyoruz. Burada diğer e-posta adresi yazıyor. Bu şifremizi unuttuğumuzda ya da herhangi bir şey olduğunda, e-mailimiz çalındığında falan o mail, o maili kullanarak şifremizi tekrar alabiliyoruz. Onun için istiyor. Posta kodumuzu giriyoruz. Güvenlik kutusundaki harf veya harf ve sayıları yazıyoruz. Kabul ediyorum diyoruz. Kaydımız tamamlanmıştır. Burada bize ait bilgiler çıkıyor. Paro-, parolayı değiştirmek için parolayı değiştir seçeneğine tıklıyoruz. Geçerli parolamızı yazıyoruz. Şu an oldu, olan parolamızı. Altına yeni parolamızı yazıyoruz. Birbiriyle aynı olduğunu bilmek için tekrar yazıyoruz parolamızı. Kaydet diyoruz. Parolamız yanlış oldu. Parolamızı tekrar yazıyoruz. Kaydet diyoruz. Bilgileriniz kaydedildi. Şifremiz değişti. E-mail kutumuza gireceğiz. Google'a dönüyoruz.
Kodla giriyoruz. Burada zaten hesabımız kayıtlı. Şifremizi yazıyoruz. Oturum aç diyoruz. Buradan e-posta göndermek için yeni seçeneğine tıklıyoruz. Buradan kime göndereceğimizi istiyor. Göndereceğimiz kişinin e-posta adresini yazıyoruz. Yazdım. Buradan konu başlığımızı istiyor. Konu başlığımızı da giriyoruz. Altına da konum, konumuzu yazıyoruz, metnimizi. Yazdım. Gönder diyoruz. Burada bizden otomatik maillere karşı koruma için güvenlik hesabımızı doğrulamamı istiyor, doğrulamamızı istiyor. Bu yüzden e, güvenlik kod, güvenlik kodunu giriyoruz. Devam diyoruz. Hesabımızı doğruladık. Kapatıyoruz. Şimdi tekrar gönder diyoruz. E-mailimiz kullanıcımıza gitti. Ekle diyoruz. Fotoğraf veya video eklemek için bu seçeneği kullanabiliriz. Oradan dosya eklemeyi seçiyoruz. Giriyoruz. Bilgisayarımızdaki dosyalar çıkıyor. Bir tane video seçiyoruz. Resim seçiyoruz önce. Bir de video seçiyoruz. Videomuzu yüklüyor. Yüklendi videomuz. Gene göndereceğimiz kullanıcıyı seçiyoruz. Daha önce gönderdiğimizde kaydoldu. Zaten direkt seçiyoruz. Hmm. Dosyalarımızın altına yirmi dokuz yazıyoruz. Gönder diyoruz. Satır olmadan göndermek üzeresiniz diyor. Yine de gönder diyoruz. Konu ekliyoruz. Gönder diyoruz. Gönderildi dosyalarımız. Buradan çıkış yapıyoruz. Oturum kapat deyip Kaman M Y O'nun üzerine tıklayıp oturum kapat diyoruz. Çıkış yapıyoruz. Şimdi diğer gönderdiğimiz e-postaya girdik. Burada e, gönderdiğimiz konu, ilk konu gereksiz olarak geldi. Geri Gereksiz değil ile tıklıyoruz. Gelen kutusuna gidiyor. Sonra cevap verebiliyoruz. Şimdi cevap vermeye girdik. Cevabımızı yazıyoruz. Cevap verme. Gönderiyoruz. Gitti. Bundan gereksize tekrar dönüyoruz. Bunu Bunda gönderdiğimiz dosyalar. Bir fotoğraf ve video. İndir yazıyor. Tekrar oturumu kapat diyoruz. İlk açtığımız, kendi açtığımız maile dönüyoruz. Orada maillerden gönderdiğimiz cevap çıkıyor. Takvime, Outlook'un üzerindeki seçeneğe tıklayıp takvime giriyoruz. Buradan işte belirli olan, resmi olarak geçerli olan günler zaten üzerinde yazıyor. Buraya ayın otuzuna iki kere tıklıyoruz. Etkinlik çıkıyor. Etkinliğimizin adını yazıyoruz. Buradan kaydet diyoruz. Konumuzu yazdık. Etkinliğimizin adını kaydet diyoruz. Ahi Evran Üniversitesi ayın otuzu çıkıyor. Konumuz bu kadardır.
Senin araba kullan.
Bastım maçı da on altı.